Merhaba dostlar, Genç Muallim kanalına hoş geldiniz. Evet, önceden de duyurduğumuz üzere üç bin iki yüz elli erkek bekçi alımının buradan duyurusu geldi. E, hatta bu yazılı sınav girişi var ya, onun duyurusu geldi dostlar. Yani bu neyi gösteriyor? Artık bu kontenjanın kesinleştiğini, alım ilişkin esasların ve ilk kontenjanlarının aynı zamanda ise başvuru şartlarının önümüzde gün, önümüzdeki günlerde bizlerle paylaşacağı da duyuruldu dostlar. Hani bazı kanallarda işte diyorlardı on beş bin on sekiz bin bekçi alımı yapılacağına ilişkin. O şekilde bizim kanalımızda herhangi bir <clears throat> asılsız haber yer almadı. Onu da buradan söylemiş olalım. Zaten baktığınız zaman da kanalda görürsünüz. Ve bu şekilde videolar paylaşıp gerçekten insanların hayalleriyle oynayan, e, kanallara da prim vermeyin diyorum. Buradan, e, gelişmelerden haberdar olmak ve bize destek olmak için kanala abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Şimdiden her şey gönlünüzce olsun diyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.